Şimdi arkadaşlar burada çeşitli çeşitli balzamik sirkeler var. Şimdi bana anlatacak Leonardo. Come cominciamo con
Allora, col cucchiaino
bir kaşık al.
facciamo tutti i passaggi o facciamo il tradizionale?
No, più rapido.
Allora, il tradizionale minimo 12 anni.
12 senelik. Yani bunlar şeyler yani arasında farkı gör diye şimdi size yapmama gerek yok. Süpermarkette aldıklarım falan falan onları atladık, direkt şeye geldik. Geleneksel yapıma geldik. 12 senelik. Bakın bakın ne kadar zor damlıyor. Gördünüz mü? Ne kadar şey koyu bir şey. Pekmez gibi. Tatlı. Burayı böyle yakıyor ama. Böyle bir tuhaf bir yakın bir şey, brucia qua, molto, molto, leggermente però molto bello.
È delicato, piacevole.
Ve çok keyifli bir yakış bu böyle. Oh. Vay.
Poi c'è l'extra vecchio,
Şimdi 24 şeylik.
minimo 25 anni,
En aşağı 24. Bu iyice koyu. Büyük bir fark var tadı arasında. Bu daha keskin. Questo è molto, molto più forte.
perché la fermentazione nel tempo ha creato un po' più di acidità.
Che bello, che bravo. Poi niente, poi gelato fatto.
Vado a preparare il gelato.
Sì, grazie. Şimdi beni ilk geldiğimde size şaşıracaksınız, çok şaşırtmıştı. Dedi ki şimdi dedi bizim dedi bulduğumuz dedi bir usulle size tattıracağım dedi. Bu balzamik sirkeyi bunu tattık. Şimdi bu neye kullanıyorlar? Siz salatada kullan. Balığa çok iyi. Balık. Bunun bir de alt senelikleri falan var. Biraz daha az şeyli, az keskin. Balığın üzerine müthiş yakışıyor. Hani bir de bazı balıklar var ya, bizim lüferede bahsediyorum. Bizim lüfer çok lezzetli. Kendini bırak onu. Kendi başına zaten olay. Böyle bazı balıklar vardır. Saman yani daha tadı nehir balıklarında falan da bazen çıkar. Sazan balığı, mazan balığı gibi tatsız balık, iri balık, okyanus balığı. Onlara çalışırsan onları düzeltiyor. Et. Bazen etin tadını maalesef, hele maalesef, hele şimdi, hele şimdi maalesef etin tadını alamıyoruz. Onun için şöyle biraz şöyle bunu koyunca şöyle bir tadını ortaya çıkartıyor. Birkaç damla üzerine atıyorsunuz, ortaya çıkartıyor. Bakın yani fiyatlar müthiş. 40 euro. 200 euro buyurunuz efendim. 200 euro. Anne 75 euro.
Eğer şu üzerindeki kağıt altın renkli ise 24 sene yukarısı. Eğer rengi beyaz ise, yani krem ise şu kağıt, o 12 sene ve yukarısı. Fakat bu şişeden olması gerekiyor. Diğerleri de, ama bu zaman ne oluyor? Geleneksel balzamik sirke haline geliyor. 200 euro, bakar mısınız maşallah. Böyle çok şık kutuları var. Tarif, anlatı, hikayesini anlatıyor. Tarifini tadacağınız kaşık var. Gerçi plastik maalesef ama efendim. Bir de benim çok sevdiğim böyle bir marmelatı var bunun. Şunu da alayım, bir saniye durun. Bir de bunun marmelatı var. Marmelatı için aynı kaşığı kullanmayalım. Ağzımızdaydı. Şöyle yapalım. Ben bunu seviyorum. Böyle jelly, biraz jölesi, yani jölesi var. Böyle yüksekte alın. Çok seviyorum. <clears throat> Annem çok yedim. <clears throat> Yaktı. Sesle gitti. Bundan sonra size bu şekilde anlatacağım. Delikanlı şekilde. Renkler filmine hoş geldiniz sevgili dostlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi burada acayip bir şekilde balzamik sirkenin en kralı. En kralı burada. Biraz tuzlu olabilir. Ay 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 ay. Şimdi sürpriz burada. Prendo. Nasıl tadacağız biliyor musun? Dondurma üzerinde. Kaymak dondurma üzerine tattırıyor. O müthiş beni uçurdu bu. Bak şimdi. Diyeceksin abi dondurmaya sirke olur mu ya diyeceksiniz bana. Bak. Dedi ki ağzı dedi soğutursan dedi. Nötr bir şeyle yani. Kaymaklı ama vanilyası falan yok. Sadece sütle yapılan dondurma. Müthiş bir şey. Anlatamam size bunu. Bu artık top. Top of the top. Anlatamam. Keşke şuradan şöyle uzatsanız da ağzınızı alsanız şuradan büyüdüm. Ekrandan hap diye. Guarda. Grazie infinite.
Grazie della visita.
Molto, come sempre, molto gentile.
Sempre un piacere sempre mio.
Veramente.
Sempre mio.
Sei veramente una persona molto gentile, amabile.
Allora, alla prossima.
Alla prossima, alla prochaine fois.
Alla prochaine fois. Fransızca'da bir daha sefere diye ayrıldık Davide ile. Herhalde 5. görüşmem oldu. Her geldiğimde uğrarım babaya. Hastasıyım. Size gelince Modena kısmına buyurunuz. Telefon açınız geliniz. San Donnino. Bulun internetten. Altına da yazayım şimdi. Yazayım ekrana. Ekrana yazıyorum. Oradan bakın gelin.